Hoş geldin. Arif bu ne?
Ya sen şimdi tabii bu öküz ne anlar diyeceksin böyle şeylerden. Şey yaptım işte ben ya şurada e, geçerken sa- sana aldım.
Sağ ol.
Yani gülüm bu kadar üzüleceğini bilseydim almazdım ya. Ne oluyor şimdi?
Yok bir şey. Geç, geliyorum ben.
Canan, hadi konuşalım artık. Ya bak nereye kadar böyle devam edeceğiz ya? Hayır bir şey söyle bana, ben ben yardımcı da olmaya çalışıyorum sana ama elimden bir şey gelmiyor.
Ne, ne söyleyeyim Arif, bir şey yok.
Bir şey yok öyle mi? Yani elini tutuyorum çekiyorsun. Senin gözüne bakıyorum bakmıyorsun bana. Hayır Canan düşünüyorum da ben yani bir halt mı işledim diyorum, bir kabahatim mi oldu diyorum. Hayır aklıma da gelmiyor yani.
Senin bir kabahatin yok.
Tamam kimin kabahati o zaman?
Kimsenin bir kabahati yok.
Sen şunu benim yüzüme bakarak söylesene.
Arif.
Canan. Canan.
Ben boşanmak istiyorum.
Ne? Ni- Niye?
Yapamıyorum. Yani yapamıyorum.
Abi bir dakika. Canan dur bir, bir... Niye yapamıyorsun ya? Sen beni sevmiyor musun artık? Ha? Bunu mu demek istiyorsun yani? Abi biz... Hadi daha geçen sene senin çocuk yapacağız falan diyorduk Canan. Sen şimdi nereden çıkardın böyle bir anda boşanmak falan? Canan Allah aşkına otur ya, bir şey söyle artık bana. Ağzından bir laf çıksın artık. Bir şey söyle bana artık ya. Yemin ediyorum benim de bir sabrım var ya. Ben de insanım ya. Yeter! Yeter! Yeter ben artık dayanamıyorum.
Yok bakın öyle bir şey değil. Ben size anlattığım gibi oldu tam olarak. Yani bana hiçbir şey yapmadı.
Peki. E iyi o zaman bizim elimizden gelen budur. Toparlanın gidelim.
Ya amirim tutanak?
Ne tutan Arifat? Adam kendini dövmüş işte, ne yapayım ben?
Doğru.
Arif Bey, emin misiniz? Bakın gerçekten sizi hastaneye götürebiliriz.
Yok komiserim, size zahmet olmasın. Ben sakinledim gerçekten, iyiyim.
Hayır, ne zahmeti canım. Biz vatandaşa hizmet için varız. Buyurun götürelim istiyorsanız.
Yok gerek yok, sağ olun.
Peki. O zaman bir şey olursa bizi ararsınız. İyi geceler. Hadi oğlum yürü. Hadi emniyette görüşürüz.
Görüşürüz.
Günaydın. Günaydın da mı demiyoruz artık Canan? Aramız mı bozuk?
Senden nefret ediyorum.
Ne diyorsun sen ya? Kendine gel.
Gelmiyorum, gelmiyorum artık yeter. Senin yüzünden evliliğim berbat oldu. Arif.
Gel şöyle. Ne Arif'i? Bir şey mi anlattın Arif'e? Ha? Benimle bir şey yaşadığını mı söyleyeyim? Ne yapmaya çalışıyorsun Canan? Kariyerini de kendini de yakacaksın. Ne yapıyorsun Canan?
Hayır, hayır hiçbir şey söylemedim, hiçbir şey söylemedim sadece. Ben, ben aşamıyorum tamam mı? Ben, ben kocamın yüzüne bakamıyorum.
Canan. Canan ben o gece yaşananlar için çok özür dilerim. Gerçekten çok üzgünüm. Ve bunu aşamadığımın farkındayım. Bak ikimiz de çok alkollüydük. Kendini suçlamaktan vazgeç. Benim suçlu olan. Benim kendime hakim olmam gerekiyordu. Kendimi durdurmam gerekiyordu. Ama yapamadım. Oldu bir kere. Bak son zamanlarda sana çok sert davrandığımın farkındayım. Çünkü artık bunu aşmanı istiyorum. Kendini, hayatını, kariyerini mahvetmene izin vermeyeceğim Canan. Bunu istemiyorum. Buna müsaade etmeyeceğim. Lütfen toparla kendini. Sana yardım edeceğim, söz veriyorum. Artık kendine yüklenme. Ama bunları sonra konuşuruz. Şimdi burada zamanı değil. Tamam.
Merhaba. Nasılsınız? Ağrılarınızdan şikayetçiymişsiniz sanırım.
Çok ağrım var doktor. Dayanamıyorum.
Ee, ameliyat çok başarılı geçti. Onunla ilgili aklınıza en ufak bir şüphe bile olmasın ama bazen bazı hastalarımızda işte bu iyileşme süreci, dinlenme süreci biraz ağrılı, biraz ağır geçebiliyor. Şöyle yapalım. Biz sizi biraz daha dinlendirelim. Olur mu? Canan hemşire. Evet, bunlar da gayet iyi. Ee, şimdi bu ilaç size altı saatte bir yapılacak. Ee, hem ağrılarınızı dindirecek hem de sizi biraz uyutacak.
Sağ olun.
İyi uykular. Uyandığınızda her şey geçmiş olacak. İyi uykular. İyi misiniz Canan hemşire?
Ben bilmiyorum değilim.
İyi uykular. Uyandığınızda her şey geçmiş olacak. Kızlar Canan'ı gördünüz mü?
Evet hocam, az önce çıktı gitti.
Ya içeride fenalaştı sanırım. Nasıl görünüyordu?
Pek iyi görünmüyordu.
Nereye gittiğini söyledi mi?
Hayır.
Tamam, kolay gelsin. Canan, bugün doğum gününmüş.
Evet.
Ee, hep beraber dışarıda kutlayalım diyoruz. Hem Arif de memleketteymiş. Ne dersin?
Ha, bilmem ki.
Canan, sen iyi görünmüyorsun. Seni eve bırakayım mı?
Canan. Geldik.
Ben hiç iyi değilim.
İçkiye alışkın değilsin ya, ondandır.
Bir tane bir şey içtim. Niye böyle oldu? Oh, çok kötüyüm.
Dur ben sana yardım edeyim. Gel bakalım. Yavaşça. İyi uykular. İyi uykular.
Ne diyorsun ya? Gerçekten mi?
Allah. Ben de çattık diyordum ama yani bu kadarı da.
Ben bugün ameliyata girmeyeceğim. Selin girecek.
Tamam Yasemin. İyi misin sen?
İyiyim.
Ne oluyor Yasemin? Bir şey mi söyleyeceksin? Söyle. Sizin ailede kendi sorumluluklarını başkasına yıkmak adetten herhalde. Sen ayrı, kardeşin ayrı, ha?
Dün kardeşin ne yaptı biliyor musun? Doruk evde yalnızken evimin camının çerçevesini indirdi. Ben de beklemiyordum bu kadarını. Ya sen de diyeceksin ki şimdi Deniz öyle şey yapmaz. Ha, ama bugün emniyete tıpış tıpış gelip kendisi itiraf etti. Tamam mı? Ben yaptım dedi. Nabız?
Nabız doksan kırk.
Var mı akşam planı?
Benim hangi akşam planım var ki bu akşam olsun?
Kapatıyorum.
Kapat hocam, kapat.
Pens. Canan duymuyor musun? Pens mi o? Neşterle pensi karıştıran ameliyat hemşiresi. Hmm. Bakalım daha neler göreceğiz. Herkes konsantre olsun. Ameliyattayız, parkta gezmiyoruz.
Deniz,
Canan.
nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Ee, seni görünce bir selam vermek istedim.
İyi yaptın. Arif nasıl?
İyidir herhalde. Yani biz dertliyiz biraz, şu sıra görüşmüyoruz. Kayıkhanede kalıyor. Neden sana bahsediyorsan bunlardan. Ee, şey, biz seninle çay içecektik. Hastanede karşılaşmıştık, konuşmuştuk.
Evet. O gün bizi gördüğünü Mehmet Emir'e söylemiş olsan da önemli değil Canan. Önemli değil.
Nasıl? Ne söylemişim?
Aha, ben sen söyledin zannettim. Yasemin sizin ayrı bir muhabbetiniz olduğunu söylemişti. Ben öyle sandım.
Öyle mi demiştin? Anladım. Ee, ben görünce selam vermek istedim sadece. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi ki doğdun Canan, mutlu yıllar sana.
İyi uykular.
Ne yapıyorsun? Doğum günü falan değil mi?
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun Canan? Ben şey düşündüm. Canan bana, bana ne zaman bozuldu, nerede hata yaptım diye. Geçen sene memlekete gitmiştim ya ben. O zaman unutmuştum senin doğum gününü kutlamayı. O zaman yok mok demiştin ama üzülmüşsün belli.
Kaç kere söyledim, seninle hiçbir alakası yok.
Ben gideyim.
Canan biraz konuşabilir miyiz?
Ne vardı Deniz?
Girebilir miyim içeri? Bugün oraya benimle konuşmak için geldin, öyle değil mi? Daha önce de denemiştin ama ben aptallık ettim ve ne yapmaya çalıştığını anlamadım. Canan bu çok zor biliyorum. Bunu kabullenmek, bundan başkalarına bahsetmek çok zor. Ama artık yalnız değiliz. Biz ikimiz baş başa verdim mi onu yenebiliriz artık.
Benim yerime suçu üstlendiğin için seninle konuşmak istedim.
Biliyorum.
Yani bunun için gerçekten minnettarım çünkü eğer duyulsaydı... Yani cevabını veremeyeceğim bir sürü soru olacaktı. Neden bunu yaptın sorusuna ne cevap verecektim?
Doğruyu söyleyecektin.
Bunu yapamam Deniz. Kocamı aldattım diyemem. O ne yapar sonra ben ne yaparım? Mehmet Emir'i mi vurur, beni mi vurur, ne yapar?
Bir dakika, sen neden bahsediyorsun Canan?
Mehmet Emir'le bir ilişkim vardı.
Canan.
Taşı da o yüzden attım. Onun biriyle beraberliği var diye. Önceden de seninle konuşmak istedim çünkü ben de senin gibi onu kıskanıyordum.
Ben onu kıskanmıyorum Canan, bana bak. Onun neler yaptığını biliyorum ben. Neler yaptığını, neler yapabileceğini biliyorum. O taşı niye attığını da biliyorum. Senin o adamla bir ilişkin yoktu. O adam sana tecavüz etti.
Hayır.
Evet. O mu ikna etti bu ilişki durumuna? Ne dedi sana? Çok sarhoş olduğunu söyledi değil mi? Ama çok güzel bir geceydi dedi. Biliyorum çünkü aynı şeyleri bana söyledi.
Ben böyle bir şey yaşamadım Deniz.
Söyleyemiyorsun bile.
Bana tecavüz etmedi. Tamam. Tamam ben kocamı aldattım. Benim hatam. Mehmet Emir'e de aşıktım. Seninle aynı durumda değiliz, anlıyor musun? Lütfen üzerime gelme. Tamam benim, benim evliliğim yıkılmak üzere, kocam. Ben onu da mahvetmek istemiyorum. Bunun duyulmasını istemiyorum. Sana açıklama yaptım çünkü yapmak zorunda kaldım. Beni daha fazla zorlama. Görüşmek üzere.